Böbrek nakli yapıldıktan sonra sağlıklı bir şekilde e, gebelik mümkündür ve sağlıklı bir gebelik ancak ve ancak böbrek nakli sonrası önerilmekte ve mümkündür. Böbrek naklinden hemen birinci ve ikinci ayında yumurtlama normale dönmüştür ve gebelik mümkündür. Ancak bu dönemde gebelik risklidir. Bundan dolayı hemen nakilden sonra e, gebeliği önleyen doğum kontrol yöntemleri e, alınması gerekiyor. E, gebelik e, böbrek naklinden hemen sonra mümkün değil. Ancak iki yıl böbrek naklinden sonra sağlıklı bir gebelik mümkündür. Gebelik muhakkak önceden planlanmalı ve bu planlama hasta, takip eden nefroloji uzmanı ve kadın doğum uzmanı arasında yapılmalıdır. Sağlıklı bir gebelik için önceden kullanılan ilaçlar çok iyi seçilmeli ki bu ilaçlar bebeğe zarar vermemeli veya en düşük e, olasılıklı zarar vermeli gerekmektedir.